Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, Kozaklı ilçesi ile ilgili çok önemli bir müjdeyi sosyal medya hesabından duyurdu. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde yapılması planlanan Kozaklı Jeotermal Isıtmalı, Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi için ilk adımlar atılmaya başlandı. Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kozaklı Jeotermal Isıtmalı Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi 2023 yılı yatırım programına alındığını duyurarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Tarım Bakanı Vahit Kirişçi'ye teşekkürlerini iletti. 1,5 milyar TL yatırım tutarına sahip proje ile 1352 milyon metrekarelik proje alanında 1500 kişiye istihdam sağlanması ve yıllık 40 bin ton üretim yapılması hedefleniyor.